Ben Meram Yorgancı Mahallesi Muhtarı Celal Duran. Aynı zamanda Konya Muhtarlar Derneği Başkanlığı'nı yapmaktayım. Öncelikle Konya'mıza ve Konya halkına yaptığı hizmetlerden dolayı Pankobirlik Başkanı Sayın Recep Konuk'a ve ekibine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Geçen hafta cips fabrikasını gezdik. Çok memnun kaldık. Bu hafta Panplast fabrikasını gezdik. Yani ne diyebilirim? Kısaca bundan sonraki yapacakları hizmetlerin devamını dileriz. Aynı zamanda başkanımızın destekçisiyiz yani. Her konuda bize üzerimize bir vazife düşerse başkanımızın yanındayız. Konya'mızın bir onuru, gururu. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. 4000 tane işçi çalışıyor. Bu 4000 taneyi Konya genelinde 5 kişiyle çarparsan 20.000 kişi Sayın Başkanımızın sayesinde sebepleniyor. Tabii çiftçiler de buna katarsak <laughs> Konya genelinde 100 binleri aşar. Ağaçlandırmayla ilgili Konya Ovası'nı cennet yapıyor bence. Yani iklim değişecek inşallah 5-10 sene sonra Konya'mızda. Pankobirlik Başkanımızın sayesinde Konya'mızın iklimi değişecek. Verim değişecek, her şey değişecek, her şey güzel olacak diyorum. Enerjiye girmesini çok olumlu buluyorum. Başkanımızın büyük düşündüğünü biliyorum yani. Yani başkanımız balık tutmayı öğretiyor vatandaşına. Biz de inşallah başkanımızdan çok şeyler bekliyoruz yani.
Konya ili Karatay ilçesi Karacan Mahallesi Muhtar Hüseyin Tekkaymaz. Bir defalarca bazı fabrikaları falan gezdik de böyle bir müthiş bir organizasyon hiç görmedim. Çok çok iyi. Bizzat çok teşekkür ediyorum ben muhtarlar adına da, kendi adıma da daha büyümelerini, daha iyi iş yapmalarını temenni ederim. Şeker fabrikamızın bir santral alma şeyi var. Onu da kabul etme alınmış. Ona da çok memnun olduk yani çok sevindik. Adamda müthiş bir zeka var. Çok tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz yani. Ben Konyalı olarak çok seviniyorum. Bütün yatırımların Konya'da olduğuna da çok seviniyorum. Allah razı olsun. Konya'dan kulu makasına kadar ben bizzat şahidim. Çok da seviniyorum. Buralar kır topraktı. Bir yeşillik yoktu. İnşallah bu da çok güzel olur.
Selçuklu ilçesi Işıklar Mahalle Muhtarı Ahmet Ünveren. Şeker fabrikasının tesislerini gezdik. Çok memnun olduk. Recep Konuk'un bütün çalışmalarında başarılar, fidanlıklarda, hele şu Sivas Termik Santralı'nda çok büyük memnun oldum. Bütün muhtar arkadaşlarım hepsi arkasında, yanında. Recep Konuk'un dua ediyoruz.
Kürden Mahallesi Mustafa Erkek. Geçen haftadan itibaren Sayın Başkanımızın biz Konya Muhtarlar Derneği olarak bizler bir görüşmemizde artık grup grup Konya muhtarlarımızı şeker fabrikasının tesislerini geziyoruz. Geçen hafta cips fabrikasını gezdik. Gerçekten çok muhteşem, güzel olmuş. Bu hafta da şu anda Cihanbeyli tesislerini gezmekteyiz. Arkadaşlar hepsi memnuniyetle bildirdiler.
Bu konuda Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyoruz. Konya'ya çok katkılarından dolayı başarılarının devamını diliyoruz inşallah.
Ben Yaşar Barışık, Konya Selçuklu ilçesi Medrese Mahallesi muhtarıyım. Çok değerli yetkililerin bizlere sunmuş oldukları bu güzel bir gezi ama bu bizi gerçekten çok etkiledi. Konya'mızın, Türkiye'mizin, ülkemizin ekonomisine çok büyük katkıları olan Panplast, Cihanbeyli yöremizde. Şu anda da Altınekin'de bulunuyoruz. Altınekin'de beta tohumculuk gerçekten bizi dışa bağımlılıktan kurtaracak bu tesislerin açılması son derece bizleri gururlandırıyor. İnşallah ülkemizin önü açık. Bu tür çalışmaları Sayın Başkanımız Recep Konuk Bey'in devam etmesini istiyoruz. Nice mutlu günler inşallah Türkiye ve Konya kazanacak, bizler de kazanacağız. Eski gençlik ve çocukluk yıllarımı hatırladığımda şu anki Konya ile bugünkü Konya arasında gerçekten çok büyük fark var. Başta iklim değişti. Neredeyse Konya Akdeniz iklimi olacak. Ağaçlandırma malumunuz hava şartlarını değiştiriyor, hava sirkülasyonunu meydana getiriyor. Oksijen veriyor bize, yağmurun yağmasını sağlıyor. Bu da berekettir toprağa. İnşallah daha güzel günler bizi bekliyor. Recep Konuk Beyefendi gerçekten takdire şayan, Konya'mızın ve Türkiye'mizin en muhteşem insanlardan bir tanesi.
Ben Konya Merkez Kerimdede Mahalle Muhtarıyım. Recep Bey'le hakikaten yapmış olduğu icraatlardan dolayı gurur duyuyorum. Konya'ya Allah razı olsun çok şeyler kazandırdı. Yani bu adama Allah uzun ömür versin, sağlıklar versin. Yapmış olduğu tesisleri gördüm, gurur duyuyorum. Konya'nın yüz akı. Tek kelimeyle. Ben saygı duyuyorum bu adama. Ve muhtarlığı müddetince de her zaman bu adamın arkasındayım, çırpınacağım. Ben yapmış olduğu tesislerle, icraatlarla bu adama gurur duyuyorum, saygı duyuyorum. Konya'nın medarı iftiharı. Allah selamet versin. Cenab-ı Allah'tan bu kardeşimize, cümle çalışanlarına sıhhat, afiyet diliyorum, uzun ömür diliyorum. Yani Konya'ya çok güzel bir eserler getiriyor. Yani bu çölü, yani kurak yerleri yeşillendiriyor. Çok güzel çalışmalar, saygı duyuyorum ben bu kardeşimle.
Meram ilçesi Avzan Mahalle Muhtarı Muzaffer Gülsöz. Muhtarlık görevlerimizin süresince Başkanımız Recep Konuk Bey'in Çumra Şeker Fabrikası 1 2 28 adet fabrikayla güçlendirmesi Konyalı ve Konyalı çiftçileri çok memnun ettiği gibi bütün muhtarlarımızı da ateşledi. Bütün muhtarlar olarak Recep Konuk Bey'in yanındayız. Bütün yatırımlarına destek vereceğimizi şimdiden ilan ediyoruz. Başarılarına devamını diliyoruz. Bugün Cihanbeyli tesislerini gezdik. Dönüşte Altınekin tesislerini gezdik. Çok memnun kaldık ve çok beğendik. Geçen hafta Seydi Bey tesislerini ve Bulumya'daki patates depolama mağaralarını gezdik. Gerçekten gurur duyduk.
Kısa bir zamanda Kaşran'daki et tesislerinin açılmasını bekliyoruz. 4000 işçi çalıştığını öğrendik. Bu neredeyse 20 ile 25 bin kişiye hitap ediyor. Bir de bunun nakliyesini yapan arabalar, tırlar falan düşünürseniz 30-40 bin kişiye istihdam ediyor. Çok büyük bir başarı. Sayın Başkanımıza başarılar diliyoruz. Dün de Kangal Elektrik Termik Santralı'na ihalesinde şeker fabrikasından kaldı. Konya Karapınar tesislerinin de hükümetimiz tarafından Recep Konuk Bey'e verilmesini de bekliyoruz.
İsmim Celalettin Doğan. Selçuklu ilçesine bağlı Yazır Mahalle Muhtarıyım. Geçen hafta Sayın Recep Bey'in delaletiyle Seydi Bey patates fabrikasını gezdik arkadaşlarla, muhtar arkadaşlarla. Sadece ismini duyduğumuz fabrikayı gidip yerinde görünce yetkili arkadaşların, özellikle Necdet Bey'in bize aktardığı bilgiler bizi çok memnun etti. Fabrikayı bizzat yerinde görmemiz, doğal patates deposunu yerinde görmemiz hakikaten bize bir heyecan verdi. Bugüne kadar Konya'da yapıla gelen işleri hayalen sadece televizyonlarda duymakla birlikte bizzat görünce oradaki yapılan istihdamın, çalışan insanların, sebeplenen kişilerin, çiftçilerin, çiftçinin ürettiği patatesin değerlendirilmesini bizzat müşahede ettik. Fevkalade memnun olduk. Yani ben sadece harika bir hizmet diyerek ifade etmek istiyorum. Daha fazla söylenmesi gereken neyse ona layık bir hizmet. Bugün de 9 Şubat 2013 tarihi itibariyle sabahleyin saat 10'da Konya'dan yine muhtar arkadaşlarla Cihanbey ve Altınekin'deki bulunan şeker fabrikasının tesislerini gezmeye çıktık. Önce Panplast, Cihanbey'deki fabrikayı bizzat gördük. Hakikaten orası da bir harika. Yapılan iplik çuvalların malzeme, ham maddesinin orada üretilmesi, efendim bidonların yapılması, boruların yapılması biraz da bizim ilgi alanımıza, yani teknik anlamda ilgi alanımıza girmediği için sadece boru üretiliyor biliyordum ben şahsen. Pek çok insan sebepleniyor, dua ediyor. Orada Altuğ Bey'in verdiği bilgilerden yararlandık.
Ondan sonra da Altınekin Beta fabrikasına gelince yıllardır tohumculuk alanında İsrail'e bağlı olduğumuzu düşünürken Beta fabrikasının daha önce kurulduğunu ama Konya Şeker'in büyük ortak olmasıyla Altınekin'e getirilmesi, ayçiçek yağının ham maddesinin orada üretilmesi, tankerlerle diğer fabrikalara gidişini bizzat görünce öyle heyecanlandık. Konya ekonomisine yapılan katkı, istihdam, bütün muhtar arkadaşlarımızın hepsi tarafından takdirle karşılandı. Sonra yol boyu dikilen ağaçların, dinimizde ağaç dikmenin faziletini anlatma noktasında pek çok hadis-i şerif, ayeti celile var. Resulullah Efendimiz yeryüzünde yapılan bir ağacın dikilmesiyle o ağacın gölgesinde gölgelenen insanların, ağacın meyvesinden istifade eden hayvanatın hepsinin diken şahsa bir hisse olarak döneceğini hadis-i şerifte belirtiyor. Bu açıdan da baktığımız zaman ülkemizin ikliminin değişmesine de katkısı bulunacak ve ağaçlandırmaya fevkalade katkısı olacak. İşte Ağabeyli orman alanında 200 bin ağacın dikili olduğunu gördük. Belgesellerde seyrettiğimiz hayvanların da içeriye getirilip orada görülmesi zamanla, bu bir adım olarak düşünüyorum. Zamanla orada daha değişik hayvanların besleneceğini, büyütüleceğini tahmin ediyorum. Recep Bey'e cani gönülden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Yiğit Anadolu çocuğu, Karaoğlan, önü alınamayacak işler yapmış. Mevla gücüne güç katsın. Allah utandırmasın. Ömür boyu hayırlı hizmetlere vesile kılsın diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ben Kemal Çelim, Konya Selçuklu Mehmet Akif Mahalle Muhtarıyım. Recep Konuk'un yaptığı tüm yatırımlarda Allah devamlı yanında olsun. Bugün gözümüzde de gördük, daha çok şeyler yaptığını fark ettik. Gidebildiği yere kadar. Bu tohumculukta, çiftçilikte bizim yanımızda devamlı destek oluyor. Biz bundan iyisini bulacağımızı tahmin etmiyorum. Allah yardımcısı olsun ekibiyle, herkesle beraber böyle bir vatandaş memleketimize hayırlı uğurlu olduğunu tahmin ediyorum kendi kanımca. Teşekkür ediyorum.
Büyükkayacık Mahalle Muhtarı Hüseyin Yıldız. Ben 54 yaşındayım, böyle Pankobirlik Başkanı gibi görmedim. O boru fabrikası akıllara zarar.
Çuval fabrikası, çuval deyip de geçmeyelim. Gelsinler de iplik fabrikasını görsünler. Valla ne diyeyim, Recep Konuk'a başarılar diliyorum abi. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Dere Cami Kebir Mahalle Muhtarı Hüdaver Kozan. Konya'mızın en büyük bir gurur kaynağı şeker fabrikası. Bütün vatandaşlara iş sahası, Allah çalışanlara, yöneticilere üstün başarılar dilerim. Tesisleri gezdim. Tesisleri bu derece olduğunu tahmin etmezdik. Böyle bir duyardık ama ne şekil olduğunu tahmin etmezdik. Tesislerde hakikaten Konya'mıza büyük bir gurur kaynağı olmuştur yani. Bundan dolayı gördüklerimize, çektiklerimize anlatırız. Recep Konuk'a da üstün başarılar dilerim. Sağlık, afiyet.
Ben Dereağaçlar Mahalle Muhtarı Nihat Aydoğdu. Bu geziden dolayı öncelikle şeker fabrikasını genel çalışanlarına çok çok teşekkür ediyorum. Derneğimizle beraber bu program düzenleyerek bütün bu Konya muhtarlarımızı bu gezide görmediğimiz yerlere gidip görerek bundan dolayı çok gurur duyduk hakikaten. Belki hiç gidip görmeyeceğimiz bir fabrikaydı. Buraları biz ne olduğunu bilmiyorduk. Bu geziden dolayı da bunlar da böylelikle vesile olarak çok güzel bir gezi oldu. Memnun olduk. Biz burada Konya muhtarları olarak şeker fabrikasına ve yöneticilerine çok çok teşekkür ediyoruz. İşlerinde güçlerinde daha ileri ve başarılı olmalarını Cenab-ı Allah'tan diliyorum.
Fahrünisa Mahallesi Muhtarı Aytekin Urukan. Konya Muhtarlar Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Konya'daki bütün merkezi yerde olan muhtarlarımız, köy muhtarlarımızla birlikte organizeli bir şekilde periyodik olaraktan Sayın Başkanımın daveti üzerine ziyaretleri yapıyoruz. Yapmış olduğu tesisleri geziyoruz. Öncelikle benim dikkatimi çeken bu eserlerin, bu tesislerin ilçe ilçe yapılması çok güzel bir şey. Bu Cihanbeyli'ndeki işsiz kardeşlerimize bir iş, Seydişehir olsun, Beyşehir olsun arkadaşlarımıza, kardeşlerimize bir iş. Bu vesileyle Sayın Başkanıma Recep Bey'e bu görevinde başarılarının devamını diliyorum. Yaptıkları yapacaklarının teminatıdır. Görevinde başarılar diliyorum, saygılar sunarım.
Ben de Korkut Mahalle Muhtarı Arif Bağcı. Recep Bey'e gerçekten teşekkür ediyorum. Görmediklerimizi gösterdi bize. Takdir ediyorum ve işlerinde devamlı başarılı olmasını nasip etsin Allah'tan. Ve şunu söylemek istediğim şudur ki insanlara bir iş sahası açtığından dolayı ona çok çok teşekkür ederim. Gerçekten insanlara hizmet ediyor. Biz de ondan işlerinde devamlı olmasını nasip-i müyesser eylesin diyerek tekrar teşekkür eder. Allah'a işinde başarılar dilerim.
Konya Meram'dan Çarıklar Fatih Mahallesi Osman Sağlam. Böyle bir gezi düzenlediğiniz için başkanıma, başkanlarıma, yönetime çok teşekkür ederim.
Gezmiş olduğumuz plastik fabrikalarını, tohum fabrikalarını ve böyle bir devasa yatırımlar yapıldığında ve bu yol boyunda görmüş olduğumuz ağaçlandırmalar, geyikler gerçekten insanların hem yüreğini kabartıyor hem içini açıyor. Böyle bir çalışmalar yaptıklarından dolayı Sayın Recep Başkanıma çok teşekkür ederim. Anası atası nurda yatsın. Allah imanını artırsın, rızkını artırsın, sağlık sıhhat versin, başarılar dilerim efendim.